Kahramanın seni bekliyor. Türk büyüklerinin ilham veren hikayeleri. Tarih yazan çocuklar.
Bu filmde Yaşar Doğu senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, merhaba. Ben Türk güreşinin öncüsü Yaşar Doğu. Beni yakından tanımak ister misiniz? bin dokuz yüz on üç yılında Samsun'un Kavak ilçesine bağlı Karlı köyünde doğdum. Annemin adı Feride, babamın adı Osman'dır. Çocukluğum dedemin köyü olan Emirli'de geçti. Dedemin güreşe olan ilgisinden ben de etkilenmiştim. altı yedi yaşlarımdan itibaren güreş tutmaya başladım. Sizlerin de iyi bildiği gibi güreş çok eski bir atasporumuzdur. Eski Türk devletlerinde asker eğitimlerinde, resmi törenlerde ve şenliklerde güreşin özel bir yeri ve önemi varmış. Hatta halk arasında güreş oldukça yaygınmış. İyi ata binmek ve ok atmak gibi iyi güreş tutmak da önemli bulunur ve yiğitliğin bir göstergesi olarak kabul edilirmiş. Benim doğduğum ve büyüdüğüm zamanlarda bu eski gelenek bir ölçüde devam etmekteydi. Köylerdeki ve kasabalardaki düğünlerde, bayramlarda, şenliklerde mutlaka güreşler yapılırdı. Hatta iyi güreş tutanlar arasında müsabakalar düzenlenir. En iyilerine belli ödüller verilir. Hemen herkes tarafından güreşçilere büyük saygı gösterilirdi. Ben de küçük yaşlarımdan itibaren köylerde özellikle Türklere özgü olan kara kucak ve yağlı güreş dallarında güreşmeye başladım. Daha on beş on altı yaşlarıma gelmiştim ki başa güreşen iyi bir pehlivan olarak adım duyulur olmuştu. Türklerde iyi güreşenlere pehlivan, en iyisine de baş pehlivan derlerdi. O yıllarda güreşteki başarılarıyla yaşadığımız bölgede nam salmış bir pehlivan olan Sami Aker, güreşe olan yeteneğimi fark etti ve benim güreşteki ilk hocam oldu. Köylük yerlerde, çayırlarda dersler yapıyorduk. Bana taktikler veriyordu, temel teknikleri öğretiyordu. Böylelikle yeteneğimin yanı sıra güreş ile ilgili bilgilerim de iyice artmıştı. Ankara'da askerlik görevimi yaptığım sıralarda bir asker arkadaşımın aracılığıyla Ankara Güreş Kulübü'ne de kaydoldum. Ve bu şekilde güreşin tüm dünyada yapılma biçimi olan minder güreşine geçtim. Minder güreşi minderde yapılır. Amaç rakibin iki omzunu yere getirmektir. Bunu yaptığınızda rakibi tuş etmiş olursunuz. Yani onu yenmişsiniz demektir. Kimse kimseyi tuş edemezse belli bir süre içerisinde en çok puanı toplayan güreşçi müsabakayı kazanmış sayılır. Ankara Güreş Kulübü'nde güreş çalışmalarım devam ederken güreşteki becerilerimi duyup da merak edenler beni izlemeye geliyorlardı. Bunlar arasında o yıllarda güreş milli takımı teknik direktörü olan Finlandiyalı Onni Perinen de vardı.
Pelinen beni uluslararası müsabakalarda güreşmem için milli takıma davet etti. Artık milli bir sporcu olmuştum. Hem benim için hem de Türk sporu için çok önemli bir dönüm noktası oldu bu. Ay yıldızlı mayo ile güreş maceram bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Oslo'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası ile başladı. Toplamda yaptığım dört müsabakanın üçünü kazandım. Birini de sayı ile kaybedince Avrupa ikincisi oldum. Her ne kadar ikinci olup gümüş madalya kazansam da hayalim birinci olup ulusal bayrağımızı en önde dalgalandırmaktı. O nedenle daha çok çalıştım ve sonrasında milli mayo ile katıldığım tüm müsabakalarda birinci olmayı başardım. Toplamda yaptığım kırk yedi müsabakanın kırk altısını hem de otuz üçünü tuş ile kazanarak benzeri görülmemiş bir başarıya imza attım. Üstelik normal bir güreşçi kırk altı müsabakayı toplamda altı yüz doksan dakikada ancak kazanabilecekken ben üç yüz yetmiş iki dakika yirmi altı saniye gibi kısa bir sürede bütün rakiplerimi yenmiş oldum. Çünkü çoğunda müsabaka başladıktan birkaç saniye sonra rakibimi tuş ediyordum. Bu özelliğime pek çok insan hayret ediyordu. Milli kariyerim boyunca bir olimpiyat, bir dünya ve üç Avrupa şampiyonluğu başta olmak üzere ülkeme çok sayıda madalya kazandırdım ve Türk güreşinin başarısını bütün dünyaya duyurdum. Bu başarılar ülkemin genç ve yetenekli güreşçilerine ve sporcularına da umut oldu. Onlara cesaret aşıladı. Güreşi bıraktıktan sonra milli takım antrenörü olarak Türk güreşine hizmet etmeyi sürdürdüm. Amacım ülkeyi baştan başa tarayarak yetenekli gençleri keşfetmek ve onları güreş ahlakı ve bilgisiyle donatarak Türk güreşinin gelişmesine katkıda bulunmaktı. Bu amaçla çalışarak ülkemizi uluslararası müsabakalarda başarıyla temsil etmiş çok sayıda güreşçi yetiştirdim. Güreşe olan tutkum, güreşteki üstün yeteneğim ve Türk güreşine olan hizmetlerim nedeniyle bugün Uluslararası Yaşar Doğu Güreş Turnuvası adıyla bir güreş turnuvası düzenlenmektedir. İsmim spor okullarına, spor tesislerine verilmektedir. Çocuklar, biliyor musunuz? Güreş izlemesi de çok zevkli bir spordur. İzleyerek bile atasporumuza destek olabilir, Türk güreşinin gelişmesine katkıda bulunabilirsiniz. Dilerseniz sizler de benim gibi güreşçi olabilir ya da başka spor dallarıyla ilgilenebilirsiniz.